Avrupa'ya çıksam bile işi, gücü, kağıdı, küreği, oturum işlerini nasıl halledebilirim? İki tane yol söylüyorlar. İşte bir tanesi iş kontratı, iş sözleşmesi çözmek ki bu da nitelikli göç, yani mavi kart sahibi değilsen çok zor. Bir diğeri evlilik. Yani legal olarak evlenmeniz gerekecek herhangi bir Avrupa vatandaşı biriyle ki evlensen bile iş orada bitmiyor. Bir yıl kağıt kürek, işte dil okuluna gideceksin. Ne bileyim iş için denklikler vesaire, bir sürü iş. Belki üçüncü yolda işte bu iltica muhabbetleri. Ama bunların hepsi bir yana. Şimdi Fransa Lejyonu, yani yabancı lejyon diye bir şey var Fransa'dan. Tüm dünya milletlerinden bir kişi elinde pasaport veya bir cüzdan, yani bir kimlikle gidip başvuru yapabiliyor Fransa'dan. Ve bunu kimler tercih etmeli veya kimler tercih etmemeli? İradesi sağlam. Ben Avrupa oturumu istiyorum. 5 yıl boyunca işte Avrupa'da yaşamak istiyorum. Savaşırım, paralı asker olurum. Oturumumu o şekilde alırım. Bu bir yol. Bakın ilticacıların birçoğunun sonu durumu belli değil. İşte yol mahkemesi oluyor, o oluyor, bu oluyor. Ama bu başka bir yol. Ben bu yolu düşündüm açıkçası. Yani ben bir Schengen vizesine sahibim 2 yıllık. C tipi turistik vize ama multi. Ulan diyorum bazen gidip katılsam mı? Sırf oturum almak için, sırf vatandaşlık almak için. Yoksa hiçbir millet için kan dökmek istediğimden değil. Ben kendi ülkem dışında hiçbir ülke için savaşmam. Ama günün sonunda Fransa Lejyonu bu demek oluyor. Şimdi 2024'te işe alınan lejyoner 1600. Ortalama seçilmeniz 3 hafta sürüyor. İlk sözleşme 5 yıl. Öyle 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl bunu yapıp ben hadi gidiyorum diyemezsin. Kesinlikle ama kesinlikle 5 yıl sözleşmesi var. İlk 5 yıl sözleşmeli bir şekilde paralı asker, yani Fransa Lejyonu olmanız gerekiyor. Şimdi detaylara şuradan bakalım lejyoner ol dediğimiz zaman. Arkadaşlar bütün dünya pasaportları var. Türk ol, Avrupa Birliği vatandaşı ol veya olma, her milletten insan var. Şimdi idari koşullar, hatırlatma. Yabancı lejyon askere alınacak adayların vize veya ülkeyi terk etme izni alması için herhangi bir adım atmaz. Yani bu problem değil diyor. Vize ile gel gelme vesaire hiç sıkıntı yok diyor. Schengen bölgesi ülkelerinin birinin veya İrlanda, Kıbrıs, Bulgaristan, Romanya, Birleşik vesaire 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 uyruğa sahip adaylar için geçerli ve geçersiz bir ulusal kimlik kartına veya pasaporta sahip olmanız gerekir diyor. Bu ülkelerdeysen bir ya bütün ülkeler için pasaporta sahip. Schengen bölgesi dışında gelen başvuru sahiplerinin geçerli olsun ya da olmasın bir pasaport sadece sahip olmaları gerekmektedir. Yani ne diyor biliyor musun? Sen Schengen Avrupa Birliği ülkesinde ol veya olma, Schengen Birliği sınırları içerisinde ol veya olma, bir Türk ol veya bir Afgan ol, hiç fark etmez. Bir pasaportun olduğu zaman başvurabiliyorsun. Ve seçilirsen yani Bak otur, okula gerek yok. Yani herhangi bir okuldan mezun olmana gerek yok. Ana dilde okuma ve yazma becerisi. Yani ne demek istiyor? Sen bir Türk müsün? O zaman Türkçeyi çok iyi konuşman ve çok iyi yazman gerekiyor diyor. Danışma masasına başvuru tarihinde 17 yaşını doldurmuş ve 39 yaşını doldurmamış olmak. Yani 39,5. Yani burada demek istiyor ki 17 yaş ila 39,5 yaş arasındaki herkes başvurabilir demek istiyor. Göreve ilişkin idari prosedürleri kolaylaştırmak amacıyla geçiminizi doğrulayan aşağıdaki belgeleri yanınızda getirmeniz fayda vardır. Ehliyet, eğitim belgesi veya diploma, askerlik belgesi, ülkeye bağlı olarak yabancı bir orduda görev yapma yetkisi vesaire vesaire. Arkadaşlar bu siteye zaten hepiniz erişebilirsiniz. Yani legion-recruit.com, direkt buradan bütün bilgilere sahip olabilirsiniz. Zaten web siteyi direkt Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Üzerinden anlatacağım. Şimdi <clears throat> burada avantajlarını konuşacağım. En son böyle dezavantajlarına değineceğim. Şuradan bir bakalım. Lejyoner ol, lejyonerlik mesleği, ücret veya sosyal haklar vesaire. Aynen bak buraya bir değinelim. Şimdi net başlangıç maaşı karşılıklı kesintiler hariç. Normalde burada bir hareketlilik olması lazım. Şu sayfayı bir yenileyelim. Aynen. Her ay 1380 euro maaş alıyorsunuz. Fransa Lejyonu'na katıldığınız takdirde her ay 1380 euro maaş alıyorsunuz. Bu başlangıç. Rütbe atlıyorsun, rütbe yükseliyorsun. Hani hiçbir sıkıntı yok. Ayrımcılığa falan maruz kalmıyorsun. Çünkü inanın Çinli, Japonlu birazdan bakın şuradaki videolardan da konuya benimle biraz daha vakıf olacaksınız. Değineceğim zaten oralara. Şurayı bir çevirelim öncelikle. Tatil yılda 45 iş günü. Yani arkadaşlar siz her yıl 45 gün ailenizi görmeye Türkiye'ye gelebileceksiniz veya tatil yerleri var. Monaco'ya falan şeylerin ne deniyor ona? Yerleşkeleri falan var yani. Orada konaklayabiliyorsunuz. Aynı öğretmen evi gibi, polis evi gibi oluyor ya. Bak maaşlara çeşitli ikramiyeler veya ödenekler eklenebilir. Yani bir tatbikata gittin, bir göreve gittin. Örnek veriyorum bir savaş durumu oldu. Sonuçta arkadaşlar nerede olabilirsiniz? Farz misal söylüyorum. Fransa'nın sömürgesi altında olan ülkeler var. Afrika ülkeleri. Orada elmas madenleri var. Oranın güvenliğini sağlamak için olabilir. Veya korsanlar Afrika sularında olduğu takdirde işte gaspa vesaireye böyle müdahalelere falan uğruyorlar. Onların güvenliğini sağlamak için olabilir. Yani tam olarak yetki alanınızı bilmiyorum açıkçası ben de.
Premier paraşütleri, paraşüt alayı, dış görevler. Bak dış görevler mesela, anladın mı? Bir alayda yaşam diyor. Buraya gelelim. Şimdi ne diyor buradan? Alayda yaşam, izinler ve aile durumu diyor. Mahallede yaşam. Lejyoner Fransa'nın ona ihtiyaç duyacağı bir göreve çıkmaya hazır bir savaşçıdır. Bu nedenle tamamen müsaittir ve bu nedenle 5 yıllık hizmetten veya astsubay olmadan önce askeri tesiste ikamet etmektedir. Yani diyor ki arkadaşım sen 5 yıllık sözleşmeyi imzaladığın takdirde hiçbir şekilde şey yapamazsın. Özel bir evde, private bir evde yaşayamazsın. Bir aile hayatı, bir yaşamı o şekilde kuramazsın. Zaten sivil hayatınızda 45 günlük izniniz hariç lejyoner kıyafetiyle, giysisiyle duruyorsun. Bu yaşam tarzı tek bir kişinin yaşam tarzına karşılık gelir diyor. Yani bu herkesin kişiselliğini bağlayan bir durum diyor. Bir lejyonerin yılda 45 gün izin hakkı vardır komuta anlaşmasıyla. Yani komutanın oradaki sözleşmede vesaire anlaşma. Servise alınmadığı takdirde hafta sonları ücretsizdir. Yani ne demek istiyor? Herhangi bir ne bileyim görev vesaire olmadığı zaman hafta sonu şey yapabilirsin, izin yapabilirsin diyor. 5 yaşın altındaki herhangi bir lejyoner, yani ne demek istiyor? 5 yıllık sözleşmeye sahip olmayan, söyleyeyim 2 yıllık bir lejyoner, 3 yıllık bir lejyonerden burada kastediyorum. Boş zamanlarında üniforma giymelidir. Uzun süreli izinler kapsamında lejyoner sivil kıyafet giyebilir. Yani buradaki anlatmak istediği şey şu. Sen boş zamanlarında kesinlikle 5 yıllık bir sözleşmeden daha az bir süredeysen, yani örnek veriyorum 5 yıl doldurman gerekiyor ama 2 yıllık bir lejyonersin. 5 yılını dolduruncaya kadar sivil dolaşmak zorundasın hafta sonları. Ancak 5 yılın üzerindeysen o zaman sen hafta sonları da sivil takılabilirsin. Bir lejyonerin yurt dışına, kendi menşe ülkesine veya üçüncü bir ülkeye gitmesine izin verilebilmesi için menşe ülkesinden bir kimlik belgesine sahip olması, gerçek kimliğiyle hizmet etmesi ve dolayısıyla düzenlenmiş askeri durum olması gerekir. İlgili kişinin Fransız yönetiminin talep ettiği idari ve resmi işlemleri yerine getirmesi durumunda askeri durumun düzelmesi süreci başladı. Yani diyor ki kardeşim sen yasalsan bir kimliğin olsun yani diyor. Bu kimlikle ben sana ülkene gitmene de izin veririm diyor. O her yıl 45 günlük izniniz var ya ailenizi görmek için mesela, buna da izin veririm diyor. 3 yıllık hizmetten sonra sipariş iznine tabidir. Motorlu taşıt alımı. Yani diyor ki ulan sen burada çalışıyorsun ama sen köle değilsin. Kendine bir araba falan alabilirsin. Netice itibariyle Türkiye'den birisi gittiği zaman oturum kağıtlarını, küreklerini hallettiği zaman nasıl bir araç alabiliyor? Aynı şekilde diyor sen de hizmet ettikten sonra 3 yıl sonunda kendine bir araba satın alabilirsin diyor. Zaten lejyoner olmak eşittir oturma izni demek. Eşittir çalışma dediğim ama hani Fransız hükümetine hizmet ediyorsun yani. Aile hayatına değinelim. Bir lejyoner bekar olmak zorunda diyebiliyorum. Şimdi oraya değineceğiz. Birkaç yıl sonra kariyerinde ilerleyecek ve yasal olarak bir aile kurabilecek. Yani şunu demek istiyor. Şu anda evli olan birisi lejyoner olamaz.
Bekarsın, lejyonerliğe başvurdun. Sonrasında lejyonerliğe kabul edildin. Belli bir süre sonra komutanın izniyle, yani bildirmek, haber vermek kaydıyla Fransa hükümetine bir aile kurabilirsin diyor. Bir lejyonerinin evlenmesine ancak aşağıdaki koşullar sağlandıktan sonra izin verilecektir. Nelermiş bunlar? Gerçek kimliğiyle hizmet etmek. Böylece askeri durumun düzenlenmesi. Yani senin gerçekten bir kimliğe sahip olman lazım. Komuta bilgi verdikten sonra komutanına, üstlerine bilgi vermen lazım. Ben evleneceğim diye öyle kafana göre işte 45 günlük aile iznine gelmişsin Türkiye'ye, ben evleneceğim, gittin evlendin, o olmaz. 5 yıldan az hizmet süresi varsa Silahlı Kuvvetler Bakanı izin. Yani diyor ki 5 yıl sonra hiç kimseden izin almana gerek yok. Hiç kimseye sormana gerek yok. Ama 5 yıldan önce, yani ilk 1 yılında, 2 yılında, 3 yılında, 4. yılında evlenmeye karar verdiğin zaman kesinlikle Fransa Silahlı Kuvvetler Bakanı'ndan izin alman gerekiyor. Yani net. İdari koşullar neymiş? O kadar, aynen bunları değindik. Şimdi arkadaşlar, Ekşi Sözlük'te ufak tefek bir şeyler okuyacağım. Moralinizi bozmayın, motivasyonunuzu düşürmeyin. Tamamen bu size bir yol. Yani ben araştırdım, baktım. Siz de araştırın, siz de bakın. Açık kaynak belirtiyorum zaten burada. Ön bilgi oluşması açısından bunu boş ver. Burada Fransız yazılışı lejyon şeklinde bunu boş ver. Diyor ki başvuru büyük kısmının başarılı olduğu birliktir. Başvuruların büyük kısmının başarısız olduğu birliktir. O eski eli silah tutmasa da şişkonun teki olsa da alalım. Cephede John John Fodor lazım günleri geçti. Benim en son bilgilerime göre en az 7-8 tane pull up. Ha, onu söyleyecektim. Şimdi zaten o şeye değinelim. Şu ekşi sözlüğü boş verin. Arkadaşlar sporunuzun iyi olması gerekiyor. Tabii ki de boy, kilo, endeksi falan bunları zaten o web siteye girdiğiniz zaman detaylara erişeceksiniz. Ama şuradan antrenmanları bir izleteyim.
Amor.
Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Buradan kapatırsam olmaz. Nasıl yapacağız? Ses de eko yapacak. Yani aslında kulaklık takmam lazım. 2 dakika. Bir dakika. Şöyle kulaklığı bir çözelim abi. Bir saniye. Şimdi şeye bağlı da ev sinema sistemine. O yüzden şuradan bir dümenden nerede o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <clears throat> Abi çok kablo var ya. Yemin ediyorum var ya. Şunu şuradan çıkartmaya gerek yok ya. Şunu taktık mı olay çözülecek zaten. Şimdi. Bir de Fransızcayı çok iyi konuşmana gerek yok. Orada zaten sana öğretiyorlar. Yani dille ilgili nasıl anlaşacağız, nasıl şey yapacağız derseniz orada kesinlikle bir Türkçe bilen bir şey oluyor. Nasıl desem size, bir danışman gibi bir şey oluyor. Zaten yanındaki ne yapıyorsa sen onu yapacaksın, anladın mı? Orada size kesinlikle Fransızca öğretiyorlar zaten. Ama dil şartı yok. İlle de Fransızca bileceksin diye bir şart yok abi. Yasal bir kimlik, yasal bir pasaport.
Ülkeye yasal bir giriş, hatta ülkeye yasal bir girişi boş ver. İnanın Türkiye'den kaçsanız bile oraya iltica etmeden veya ilticalıksan da tam emin değilim ama bakın böyle bir şey vardı. Orada şey yapabiliyorsun. Yine de gidip Fransa'nın onu ben açıklamada belirteceğim ya. Zaten siz web siteye girdin mi başvuru merkezleri gözüküyor.
Chaque jour.
Ağzını kapat. Ne deniyorsa onu yap. Yeme, uyku, her şey diyor var. Yani biz size burada köle muamelesi yapmayacağız. Biz size hakça bir yaşam sunacağız. Ama itiraz etme. Ne söyleniyorsa yap. Sporda başarılı ol. Gerçek bir lejyoner sağlam olması gerekiyor diyor. Güçlü olması lazım diyor. Diğer dirayetli olması lazım diyor.
Vous dormez quand il faut.
Sizi psikolojik olarak zorlayacaklar ama bu size eziyet etmek için değil. Bu size çile çektirmek için değil. Bu tamamen aslında sizin savaş alanında veya öyle bir görevde sağlam olmanız için, güçlü olmanız için. Yani burada yaptıkları muamele sert gelebilir belki size ama ya savaşıyorsun, sana silah veriyorlar, şarjörlü, anladın mı? Hani yani buradaki olay tamamen senin o mentaliteye sokmak istiyorlar. Sert olmak zorundasın yani. Orası bir kız yurdu falan değil ya. Bu pasaport almak için, yeni bir millet görmek için, orada bir ev sahibi olmak için 5 yılın sonunda bir tazminat alıyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'den evinizi, her şeyinizi alabileceğiniz bir şey, imkan sunuyor açıkçası. Yani sen Türkiye'de de uzmanlık yapabilirsin. Belki bu paradan daha fazla alacaksın. Hatta belki değil, yemin ederim 1300 euro diyor ya, ama ekstraları var tabii ki de. Türkiye'de siz uzmanlığı 60-65 bin TL yapabilirsiniz sözleşmeli olarak. Yani bu da bir seçenek. Ama dediğim gibi olay Avrupa'ya gitmekse, orada bir şeyler yapmaksa, dil öğrenmekse, Fransız pasaportu ve vatandaşlığını almaksa neden olmasın? 7 yıl önce 1000 euro veriyorlarmış. Düşünün. Şu an 2024'teyiz. 2025'e gireceğiz. Şu anda 1300 euro veriyorlar. Bakın burada olay şu aslında. Size belli bir miktardan bahsediliyor ama hani sen bunu bu paraya yapar mısın? Seni görmek istiyorlar. Aslında bundan fazlasını alıyorsun. Ama burada söylenen rakam bu. Temsili bir rakam. Ekstra görev parası, yemen içmen, kalacak yerin, konaklaman, her şeyin oraya ait. Öyle düşün yani.
Sir.
Polisle ilgili bir problemin olmuş. Bunu sen bize söylemişsin dürüst bir şekilde. Anlat ne yaşadın, ne oldu diye.
Sir,
What problem?
I had a problem where a couple years last year I had to help out my friend. He got into a fight with a couple of guys and he was drunk, and I was beating him up,
Anladığım kadarıyla arkadaşlarla bir yere gittik. Eğleniyorduk. Sonrasında uyuşturucu içen birisi vardı. Onunla tartıştık, kavga ettik falan. Bununla ilgili bir sabıkam ve polislik bir kriminal durumum olduğunu söylüyor.
and I got arrested for that, sir.
Do you make a prison?
Yes, sir.
Cezaevine girdim mi? Cezaevinde yattım mı diyor. Kendimi ispatlayayım diyor. Şimdi
What are your défauts? À ton avis?
Dis-moi, pourquoi tu viens à la Légion étrangère?
Pour retrouver la vie militaire et par la même occasion, pourquoi pas effectuer des missions à l'extérieur.
Bakın bu Fransız vatandaşı. Perfect vatandaş, perfect Fransızca konuşuyor.
Pourquoi tu veux faire des missions?
Bu bile Fransız lejyonu olmak istiyor. Sivil bir hayatında bunun pasaporta ihtiyacı yok, bunun oturuma ihtiyacı yok, bunun vatandaşlığa ihtiyacı yok.
Ah, bah, faut pas se cacher la face, c'est aussi pour l'argent, mais aussi pour voir un petit peu la vie du pays.
Zaten Fransız vatandaşı ama o bile lejyon olmak istiyor.
Et
Nasıl Türkiye'de birlikten sonra arkadaşlar çok kısa gözükeyim. Şu şekli alıyorsunuz. French Legion. Bak şimdi görsellere gelelim. Bakın bu kıyafetleri giyiyorsunuz. Yani temiz olman lazım. Şimdi tekrar buraya geri dönelim.
Qui seront sélectionnés. Est-ce que vous êtes capable de faire les 50?
Saç tıraşınızı yapıyorlar, kazıyorlar vesaire. Sıkıntılı ya.
J'ai mes gants qui. Enfin ça, enfin des chocolats, tout ça, le coca.
Bakın bu genç bile lejyon olmak istiyor. Tamam, bunu da geç. Şimdi ya uzun lafın kısası arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum videoyu.
Proposed Mr. Uddin, the Kazakh. After 1 week of tests and observation, what's at stake is getting a work contract.
Yani ne söyleyebilirim ki? Bir yol mu bu? Bunun geleceği var mı? Bu sonu olan bir şey mi?
Okay, the committee can begin its work.
Bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Yani yapanlar var.
30 candidates today.
Türk lejyon olanlar var. İyice araştırın, videoları bakın.
Committee takes 17
Ekşi Sözlüğe bakın. Ondan sonra yani sıkıntı bir şey. Hiçbir yolun, hiçbir çaren yoksa bu yolu deneyebilirsin.
Okay, let's start with the first Berlin.
Bu yola başvurabilirsin.
Weiss.
Yani söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar.
Communicative, educated, works hard,
Bu sadece bir second chance. Yani son artık adımını Avrupa'ya atıp legal bir şekilde bir hayat, bir yaşam elde etmek isteyen insanların, kaybedecek hiçbir şey olmayan insanların yapacağı bir şey.
Yes, good. He the military degree course. He spent 6 years in the regular forces. I have a favorable opinion too. He's hired.
Ya da sevdiği ailesi için iyi bir yaşam sunmak için göze alabileceği bir şey. Ne söyleyebilirim ki? Yani ya. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da zaten mail adresim, açık mail adresim var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. <coughs> Altınkum Life Guard, Instagram Life Guard, Altınkum Life Guard, YouTube Altınkum Life Guard. Sosyal medyalarıma takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.